Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliykel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abai. Fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve eyna hatta tuskinehu erzeke tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr. Edrikna ve erşidna vehdina. İnsan mükemmel bir varlıktır. İnsan yaratılmışların en güzelidir, en harikasıdır. Eşreful mahlukattır. Yani mahlukatın, yaratılmışların en üstünü, en güzelidir. İnsan sırlarla dolu bir varlıktır. İnsanın kapasitesi sadece bu bedende gördüğümüz kapasitesi değildir. İnsanın bedeni dahi şu anda sırlarla doludur ve şu anda örneğin tıp alanında her bir e, organın ayrı bir uzman olmasına rağmen göz, doktor, beyin, damar, ortopedi, her birinin ayrı bir uzman olmasına rağmen halen dahi insanoğlunun bu mükemmel bedenini, vücudunun sırrını çözememişlerdir. Yani daha bedende keşfedilecek çok şey var. Bu insanın bedeni. İnsanın ruhu, yani kendisi, asıl olan zaten odur. Ona da zaten ulaşılmıyor. Yani insanın ruhuna bir başkası ulaşamıyor. Bedeni gibi değildir ki laboratuvara yatırasın, tahlil edesin, kesesin, biçesin, anlayasın. Beden tarafı bile zorken, çözülmemiş milyonlarca sırrı varken işin bir de ruh boyutuna bakın. Ruh boyutu, yani insanın kendisi hem bedenden milyonlarca kat daha mükemmeldir. Milyonlarca kat daha mükemmeldir. Bir o kadar da dolayısıyla sırları barındırıyor insanın ruhu, insanın kendisi. İnsan dolayısıyla da eşrafül mahlukattır. Melekten de üstündür. Allah'ın yarattığı her şeyden üstündür. Ama her şeyden. Şimdi bu insan dünyaya geliyor.
Anne karnından dünyaya geliyor ve burada yaşamaya başlıyor. Ve bu insan ister istemez düşüncelere dalıyor. Kendisini düşünüyor, dünyayı düşünüyor, güneşe bakıyor. Bir arayışın peşinde oluyor. Eğer birisi bu adamın elinden tutmaz ise zamanla artık o arayış, o düşünce, e, insanda olan o düşünce kaybolup gidiyor ve insan tıpkı diğer canlılar gibi e, yaşamaya başlıyor. E, yani sadece karnını düşünüyor, uyumasını düşünüyor, cinselliğini düşünüyor. E, eğer biraz da aklı varsa üremesini düşünüyor. Tıpkı diğer canlılar gibi artık dünyaya bakıyor. Karnını doyurmanın peşindedir. Ama insan bu değildir. İnsan çok çok mükemmel bir varlıktır. Düşünebilen tek varlıktır. Ve etrafını değiştirebilen tek varlıktır. İnsanın dışındaki bütün varlıklar etrafı onlara ne sunuyorsa öyle yaşamak zorundadır. Ama insandır ki sadece etrafını değiştiriyor. Yani farz-ı misal bir hayvan bir mağara bulacak, bir ağaç kovuğu bulacak, kendisine uygun, kendi yaşamına göre bir yuva bulacak ve orayı da biraz kendisi tertip edip orada e, yuvalanacaktır. Ama insanoğlu kendisi kuruyor ve çevreyi değiştirebiliyor, doğayı değiştirebiliyor. Dolayısıyla da bu düşünce insanoğlunda vardır. İnsanoğlunun, artık beden boyutunu geçtim. İnsanoğlu derken sadece ruh boyutunu diyorum. Yani insanın kendisi. İnsanın kendisi bu sırrı artık bir şekil çözüp çıkartmalıdır. Yani yaratılışına uygun yaşamalıdır. Bu da insanın kendisinin sadece yapacağı iş değildir. Ortadadır zaten. İnsanı kendi başına bıraktı mı bir vahşi toplum oluşturuyor. Başka da bir şey işe yaramıyor. Biraz önce anlattığım gibi. Diğer canlılar gibi yaşamını devam ettirmeye çalışıyor. Odur ki Allah insanoğlu başıboş bırakmadı.
Ve insanoğlundaki o sırları keşfedebilmesi için insanoğlunun Allah peygamber gönderdi. Dedi ki git insanlara o insanların içinde olan mükemmellikleri ortaya çıkart. Onları insanlara öğret. yüz yirmi dört bin peygamber bunun için geldi. Bize insan gibi yaşamasını öğretmek ve o mükemmel cevherimizi ortaya çıkartmak için geldi. Şimdi bu cevherin de ortaya çıkmasının yolları vardır. Ve bunu da bize öğretmiştir Allah Resulü. Nedir bunlar? Dinin bütün kuralları bu cevherin ortaya çıkması içindir. Yani yalan konuşmamaktan tutun abdest almaya kadar, abdest almaktan tut ticarete, ticaretten cenazeyi nasıl yıkayıp defnetmemize kadar bütün dinin kurallar bütünü bize bu cevherin nasıl ortaya çıkartılacağına dair yol göstermesidir. Başka da bir şey değildir. Dolayısıyla da bizler hayatımızda çok basit şeyleri öteliyoruz, önemsemiyoruz ya. Bunlar bize çok zarar veriyor. Farz-ı misal diyorum. Dinimiz bize diyor ki yağlı yemekten sonra soğuk su içmeyin. Bizim bu kuralı dahi ihlal etmemiz bizim bedenimizin yanı sıra ruhumuza da çok zararı var. Eğer dinimiz bize diyorsa güneş doğuncaya kadar sabah namazından sonra, sabah ezanından sonra güneş doğuncaya kadar uyumayın diyorsa mutlaka bu bilginin bizim ruhumuzda bir etkisi var. Eğer o kuralı ihlal edersek ruhumuzu etki ediyor. Bizim dinimiz dişlerini fırçala mutlaka diyorsa biz onu yapmıyorsak bizim ruhumuza etkisi var bedenimizin yanı sıra. Ne kadar basit şeylerdir bunlar belki de.
Caddede farz-ı misal insanların gözünün önünde tükürmeyin diyor. İğrenecekleri şekilde. Biz bu kuralı ihlal ettiğimizde ruhumuza etkisi var. Çok basit kuralları ihlal bizim düzgün bir insani yaşam yaşamamızı engelliyor. Yani bir türlü toparlayamıyor insanoğlu. Ne yapıyorsa toparlayamıyor. Yani bu iş sadece namaz kılmakla olmuyor. Bu iş sadece belli ana günahlardan uzak kaçmakla olmuyor. Dinin en basit işlevleri bile insanın ruhuna etki ediyor. Peygamber Efendimizin çok güzel bir bu konuda, yani peygamberlerin gelme felsefesinde çok güzel bir şey var, hadisi var. Doğayı kullanmıştır Peygamber Efendimiz, doğaya örnek vermiştir. Diyor ki toprak üç türlüdür. Ben yağmura benzerim ve toprak da insanoğluna benzer. Bazı topraklar vardır ki yağmuru gördüğü zaman o yağmuru emer, verimlidir çünkü toprak, emer ve onu yeşilliğe dönder, döndürür. Yani o yağmurdan faydalanır, içindeki o cevheri ortaya çıkartır. Toprağın içinde bizim fark etmediğimiz milyonlarca tohum var. Kuru olduğu için o tohum yeşermiyor. Verimini vermiyor. Ne zaman ki yağmuru gördü, bakıyoruz üç gün sonra yeşermeye başlıyor. Suyu gördü, üç gün sonra yeşermeye başlıyor, çıkmaya başlıyor artık. Peygamber Efendimiz diyor, bazı insanlar böyledir. Yağmuru görmesi lazım. Yağmuru gördüğü takdirde verimini verecektir. O içindeki cevheri ortaya çıkartacaktır. Dolayısıyla ben bazı topraklar için böyleyim. Bazı topraklar vardır ki o da faydalıdır. Onun da faydası bir farklıdır. Bazı yer vardır ki o da şudur ki bu suyun Toparlanıp akması gerekir. Başka yerlere, başka canlılara, insanlara fayda vermesi lazım. Düşünün, eğer yağmur suyunun hepsi toprağın altına inerse bu defa insan faydalanamaz ki. Diğer canlılar faydalanamaz. Dolayısıyla da Allah bazı topraklarda böyle yaratmıştır. Bazı yeri öyle yaratmıştır. Yağmur suyunu tutmuyor. O akıp gidiyor. Ve dolayısıyla da akarken toplana toplana akıyor. Her bir damlayı içine alıyor ve yol kat ettikçe suyu genişliyor, çoğalıyor. Bazı insanlar da diyor böyledir. Yani benim yağmurumu, beni, peygamber kendisini yağmura benzetiyor, o berekete benzetiyor. Benim mesajımı bir başkalarına ulaştırıyor. Ve bir başkalarının fayda sağlamasına sebep oluyor. Ama diyor bazı yerlerde vardır ki çöldür. Ne kadar da yağmur yağsa içine alır. Ne kendisinde cevher vardır ki onu yeşilliğe döndersin, yiyeceğe döndersin. Ne de <clears throat> toprağı suyun akmasına sebep oluyor ki bir başkaları faydalansın. Yani benim mesajımdan ne kendisi faydalanıyor ne de başkalarını faydalandırıyor. En güzeli de zaten budur. İnsanın, peygamberin getirmiş olduğu o insani mesajdan hem kendisi faydalansın hem de başkalarını faydalandırsın. Güzeli budur. Ama en çirkini de budur ki tıpkı bir çöl gibi. Tabii ki onun bir tabiatta kendisine ait bir Allah'ın yarattığı hikmeti var. O ayrı. Burada peygamber sadece yağmurla olan ilişkisini söylüyor. Bazı insanlar da çöl gibidir. Peygamber gelmiş mi, gelmemiş mi? Bu peygamber bir şeyler diyor, acaba ne diyor? Umurunda değil. Bu adam diğer canlılar gibi bu dünyada yaşıyor. Tek amacı yeme, içme, uyuma, üreme.
Bu insanın çünkü içindeki cevheri ortaya çıkartmak gibi bir endişesi yoktur. Kendisi bütün varlıklardan üstündür. Öyle bir endişesi yoktur çünkü. Dolayısıyla da peygamberin o rahmeti, yani o nimeti, o bereketi, peygamberdeki o güzellikten yararlanmıyor. Yararlanamıyor. Hatta peygamberin dizinin dibinde olsa dahi. Öyle de insanlar var değil mi? Peygamberin dönemindeydi. Peygamberin yanındaydılar. Peygamberin arkasında namaz da kıldılar. Peygamberin kaldığı şehirde kaldılar. Ama gel gör ki o yağmurdan faydalanmadılar. O güzellikten faydalanmadılar. İnsan bir kendisine bakıp çeki düzen vermesi lazım ki benim etrafımda nasıl nimetler var ve o nimetlerden faydalanıyor muyum, faydalanmıyor muyum? Müminler, öyle insanlar vardır ki ne alim görüyor, ne alim duyuyor, ne öyle bir fırsatı vardır, ne öyle bir imkanı vardır. Çok zor şartlar altında, tabiatın zorlukları altında yaşıyor ve dünyadan da bir haberdir. Yani bulunmuş olduğu konum onu gerektirmiştir. İnsan kendi bulunduğu yerin kadrini, nimetini bilmelidir. Ki benim şehrimde, kaldığım mahallede, kaldığım evde nasıl nimetler vardır ve ben o nimetlerden ne kadar faydalanabiliyorum? İnsan buna bir dönüp düşünmesi lazım, bakması lazım. Ki insan böyle yaparsa zaten güzelliğin farkında olur. Aksi takdirde diğer canlılar gibi yaşar. Bu peygamberin güzel bir örneğiydi. Yine Hazreti Resul-i Ekrem'den bir kendisinin olmadığı ama kendisinden sonraki ortam için Ammar bin Yasir'e söylediği söz var.
Peygamberin kendisi döneminde kendisi bizzat yağmurdu. Bizzat nimetin kendisiydi. Peki peygamber gitti, biz ne yapalım? Yani yağmur gitti mi acaba? Yoksa peygamber kendi yerine yine bir bereket bıraktı gitti mi? Allah insanlığı bu peygamberden mahrum mu bıraktı? Peygamberden sonra durum ne olacak ve ne oldu? Peygamber bu sözünü de Ammar'a söylüyor. Diyor Ammar, benden sonra diyor facialar, felaketler olacak. Ümmet ayrılığa düşecek ve birbirini öldürecek. Öyle de oldu. Peygamber Efendimizin geç zamanında da oluyordu ama peygamberden sonra artık bu kesinleşti. O içlerinde öfkesi olanlar, içlerinde İslam'a karşı hıncı olanlar hem de kendileri de Müslümandı. Peygamberden sonra sorun çıkartmaya başladılar. Ve peygamberden sonra maalesef Müslümanlar arasında peygamberin yerine kim oturacak? Bu kavgalar çıktı. Ve bu insanlar insanları da ikiye böldüler. İnsanların ikiye bölünmesine sebep oldular. Ve zaman ilerledikçe de insanlar bırakın ikiye, beşe, ona bölündü. Ve peygamber buyuruyor ki benden sonra ümmetim yetmiş üç parçaya bölünecek. Ammar, benden sonra ümmetim ayrılığa düşecek. Bunu bil ki bu arslanın peşini bırakma. Peygamber elini Hazreti Ali'ye uzattı. Bu arslanın peşini bırakma. Bundan ayrılma. Bütün insanlar bir yere gitse, bu Ali bir yere gitse bil ki hak budur. Doğru budur. Peygamber burada insanlara bir şey de öğretiyor. Yani insanlar, insanların çoğunun bir yere gitmesi, bir yere oy vermesi, insanların yaşantısının, insanların çoğunun bir yaşantı tarzı olması o insanların doğru olduğunu göstermiyor. Kur'an da bunu diyor. Diyor insanların çoğu aklını kullanmıyor.
Yani biz bazen hayatın içinde bize diyorlar ya, ne yapalım, insanların hepsi böyle yapıyor. Ben de mecburen böyle yapıyorum. Bu geçersiz bir mazerettir. Ve bu akılsızca bir harekettir. İnsanların çoğu yanlış olabilir. Yanlış yere gidebilir ki böyle de olacaktır. Kur'an'ın da vaadi, peygamberin de sözü budur. Buradaki mesajlardan biri budur. Çoğunluğa uyulmaz. Az çoğa tabidir, yanlıştır. Doğru neredeyse ona uyulur. Ey Ammar, buna uy. Bu arslana uy. Tek kalsa da bu buna uy. Demek ki ben ne yapayım? İnsanların çoğu böyledir. Böyle gidiyor. Ben toplumdan ayrı mı düşeyim? Sen ayrı düş. Yol bunun yoludur. Çünkü Ali insanları hidayete her zaman götürür. Doğru yola götürür yani. Ali'nin yolunda giden, yani Ali'nin yolu dediğimiz Ali ayrı bir yol çizmemiştir. Hazreti Ali bizzat peygamberin yolunu takip etmiştir. Peygamber bunu diyor ki benim yolum bunun gittiği yoldur. Bunun gittiği yol benimkidir. Benim getirdiğim din, getirdiğim bu şeriat, bunu yetmiş üç bölüme bölecekler. Herkes diyecek ki benim yolum peygamberin yoludur. Peygamber bunu baştan uyarıyor ki eğer beni bir kişi takip etmek istiyorsa Ali'nin gittiği yoldan gitsin. Yoksa dikkat edin, Ali ayrı bir yol çizmiyor. Diğer insanlar gibi tarikat, mezhep oluşturmuyor. Peygamber diyor ki Ali İslam'ın yolunu takip edecek. Ve sen de Ali'yi takip edersen İslam'ın yolunu, yani hidayeti takip edersin. Onun yolu seni adam eder. Peygamber bunu anlatmak istiyor. Ve Ali'nin yolunu takip eden bir insan hiçbir zaman aşağı düşmez. Ey Ammar, Ali'ye itaat bana itaattir. Bana itaat Allah'a itaattir. Son cümlesi dehşet vericidir Peygamber Efendimizin. Buyuruyor ki ey Ammar, Her kim benim oturduğum yerde oturur, yani benim makamımı temsil eder ve Ali'ye zulmederse bilsin ki yüz yirmi dört bin peygamberi inkar etmiştir. Ne demektir inkar etmiştir? Yani benim yolum ki Hazreti Adem ile başlamış ve yüz yirmi dört bin peygamberin oluşturduğu zincir halkasıdır ve bir bütündür. Allah Hazreti Adem'le başladı, benimle bitirmiştir bu yolu. Ve bu yolun da takipçisi Ali'dir. Her kim Ali'ye zulmederse yani bu yolu görmemezlikten geldi. yüz yirmi dört bin peygamberin yolunu görmemezlikten gelmiştir. Her kim benim koltuğumda oturur ki peygamberin koltuğunda çok adamlar oturdu. Emeviler, Abbasiler, Osmanlı, Selçuklular, şu anda Suudi Arabistan. Birçok kişi peygamberin halifesiyim demiştir. Çakma halife tabii ki. Ve kim benim koltuğumda oturur, yani halifelik iddia eder ve bunun da yanı sıra Ali'ye zulmederse, Ali'nin yolundan gitmezse, bil ki yüz yirmi dört bin peygamberin yolunu inkar etmiştir. Yani gittiği yol peygamberlerin yolu değildir. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.